Kaç yaşındasın?
66.
Maşallah yaşın bayağı iyiymiş. Çekimlerimiz bitmek üzereydi, amcalarımı gördüm. Hadi gel sana bir çay söyleyelim dediler. Ben de oturdum sohbete tutuştum amcalarla.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Biz sizi her zaman seyrediyoruz.
Ay canım amcam, teşekkür ederim.
Televizyonda. Allah razı olsun. Sana da teşekkür ederim.
Peki bu abiler kankileriniz mi? Kanki misiniz?
Valla biz nereden bakarsan akraba sayılırız. Bu benim eniştem oluyor.
Hepimiz.
Öyle mi? Abiniz, ablanızın eşi mi?
Temiz. Evet, ablanın eşi.
Aranız nasıl?
Valla aramız iyidir işte.
Enişteler sevilmez pek.
Enişte pek sevilmez işte. Ne <laughs> hainlik yapana kadar sevilmez.
<laughs>
<laughs> Enişte.
Peki hainlik yapıyor mu?
Valla bundan sonra yapacak kalmamış ki artık.
Yapmaz ya.
Artık
<laughs> Ama temiz yüzlü adam.
yap desen bile ne olamaz ki artık.
Yengeyi merak ediyorum.
Yok, bundan sonrası ben de 57 yaşındayım. Artık o şeylerimiz çok değil.
Çok da değil yaşın abi. Olsun, sen yine de sus, sen beni dinle.
Ya tamam, yine de susarım çünkü.
Hanımının dediği olsun, ne olacak ya, ölür müsünüz?
<laughs> Yok,
Ne olacak?
hep dediklerini söyleye söyleye artık böyle pasif duruma geldik.
Yok canım, ne alakası var?
Birazcık böyle birazcık taş burun erkek olacak, birazcık böyle taş burun.
Ne yapacak taş fırın onu? Namaz vakti var, sen sus. Enişte, nasılsın enişte?
Enişte konuştu.
İyiyiz Allah aşkına.
Bizim köyde havalar nasıl enişte?
İyidir ya.
Sever misiniz birbirinizi?
Severiz.
Bir enişteyi öpsene ya.
Ya.
Bravo! <laughs> Bravo, bravo. Harikasınız ya. Şuradan yengeye bir seni seviyorum de abi.
Kim?
Söyle.
Ben seviyorum.
Adı ne?
Zeynep.
Abi sen pek bir taş fırınsın ama olsun, bir Zeynep abi.
<laughs> Valla dediklerimi duymuş olabilir.
Ha. Dediğim dedik, çaldığım düdük dedikleri galiba böyle. Vallahi evde seni bir sopa bekliyor.
Görecektir inşallah. <laughs> Ya.
Ya işte.
<laughs> Biraz valla izleyince birazcık niye öyle dedin diye olacağı söyledim.
<laughs> İzleyince ne olacak? Hemen gönlünü al abi. Seni seviyorum de.
Tamam. <laughs> Valla Zeynep.
Adı ne? Heh, Zeynep seni seviyorum aşkım karıcığım de.
Seviyorum.
Aşkım.
Çocuklarımın annesidir.
Aşkım karıcığım de.
Yaşımız ileride. Vallahi.
Hadi abi ya.
<laughs>
Ben seviyorum da bak.
Hadi ya.
Seviyorum.
Aşkım karıcığım desene ya.
Aşkım, karıcığım. <laughs>
Heh, işte bu kadar, bu kadar. Sen de söyle İshak amca.
Ya zaten seviyorum beni ya.
Çok seviyorum de.
<laughs> Çok seviyorum.
Kırgızca söyle, Kırgızca.
Ya.
Çok yakşı görüyorum.
O kadar. Sen de enişte.
Ben de seviyorum.
Kimi seviyorsun?
Hanımı seviyorum.
Adı ne?
Taş biber.
Taş bebeğe o zaman buradan böyle güzelce Kırgızca seni seviyorum aşkım karıcığım bir tanecim.
<laughs>
Seni seviyorum.
Aşkım karıcığım bir tanecim desene enişte.
Aşkım karıcığım bir tane.
Evet işte bu.
Bak sevmiyor ya.
Evet şimdi sıra sende amca.
Efendim.
Seni seviyorum desene yengeme.
Ha, ben söyleyeyim mi?
Sen söylersin ya.
Ben Şerafat Oğuz zayımdır.
Hadi.
Ben onu çok yakış görüyorum. Seveyim, hayatımdır.
Ya.
Birlik varlığımdır. Koşu yaşayan, koşu ösken çoluk çocuğumun anası.
O olmadan da ben yaşayamıyorum.
Canım, bak işte seven adam böyle oluyor. Sizin gibi olmuyor. Ne söyleyeyim, ne yapayım?
<laughs>
İki güzel laf.
Yok seviyoruz.
Yılanı deliğinden çıkarır beyler.
O doğru konuşuyoruz. Bizim hayatımızdır.
Değil mi?
Ha tabii.
Canlarım benim. İşiniz rast gelsin.
Allah razı olsun.
Namaz vakti geçmeden ellerinizden öpüyorum.
Sağ olun.
Sen de sağ ol, sen de
Hoş gelip.
Teşekkür ederim. Beni unutmayın.
gözlerinden öpeyim. Yok seni hiç unutma.
Yok, sizi her zaman seyrettiyiz.
Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam.
Tanıyorum. <laughs>
Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Haydi.
Haydi. Sağ ol.
Geldik Kırgız mutfağına. Buram buram Türk kokusu gelirdi, Türk boylarının kokusu gelirdi. Sofrasız zengin olmaz mı? Tabii ki olur. Hanımlar maharetli elleriyle şipşak yemekleri hazırladılar ama ne hazırladılar bilmiyorum. Bu yemeklerin hiçbirini tanımıyorum, pilav haricinde. Merhaba tatlım.
Merhaba, hoş geldin.
İsminiz? Hoş bulduk.
İsmim Mihman.
Mehman, sizin isminiz?
Necip. Ömür.
Eşin nasıl hitap eder sana?
Eşim hanım der.
Ya ay en güzeli.
<laughs> Evet.
En güzeli. Adama da o yakışır. Hanım gel, hanım git, değil mi? Güzel.
Aynen.
Şimdi kızlar, Kırgızların hangi yemekleri meşhur? Şu anda soframızda neler var? Necip abla anlatsın bize.
Bu meşhur yemeğimiz mantı.
Bu mantı mı?
Evet, bu mantı.
Nasıl mantı kız bu? Böyle güllaç gibi bir şey bu.
Bu bizim mantımız.
Ha, içi et dolu hamurla değil mi?
Evet, kıyma, baharat, soğanla yapan, dışı hamur.
Hı hı. Hı hı. Bildiğimiz mantı işte.
Evet.
Kayseri mantısı gibi.
İşte bu bizim işte Kayseri mantısı gibi. Ama bu bize özel.
Ama daha büyüğü.
Evet, daha büyüğü. Bize özel bir mantı.
Peki eskilerde nerelerde yapılırmış bu mantı? Düğünlerde falan mı?
Düğünlerde yapılır, misafir geldiğinde yapılır. Özel günlerde misafir çağırdığımız zaman yapılır.
Yani Kırgızların ağır yemeği midir mantı?
Evet, ağır yemeğimizdir.
Herkes yapabilir mi peki?
Yapar genelde Kırgızlar.
Yapar mı?
<laughs> Evet, Kırgızlar yapar.
<laughs> Her Kırgız hanım becerir yani.
Evet, evet, becerir.
Yoğurt katıp yiyeceğiz değil mi?
Evet.
Peki bu tencere mi, ne diyorsunuz buna? Kevgir gibi bir şey değil mi bu?
Evet, evet.
Tencere.
Tencere mantı.
Mantı tenceresi.
Bu mantı tenceresi mi?
Evet.
Bu delikli delikli nasıl pişiyor peki?
Buhar.
Buharda.
Ha, buharda pişiyor.
Evet. Su koyuyor, su altta kaynadığı zaman buharda pişiyor.
Ha, nereden buldunuz bunu? Nerede satılıyor burada?
Bu İstanbul'da var, Kırgızistan'da var.
Ha, Van'da yok ama değil mi?
Bizim memlekette vardı. Yok yok, Van'da yok.
Sen nereden buldun getirdin bunları?
Biz bunu İstanbul'dan alıyoruz, Kırgızistan'dan. Kırgızistan'dan oraya getiriyor. Kargo uçakla geliyor, oradan alıyoruz.
Ha. Peki adı ne bunun?
Mantı kazan.
Mantı kazan.
Evet.
O zaman Kırgızlı hanımların ellerinden mantı kazanında mantı yiyeceğiz bugün.
Evet, afiyet.
Vallahi merak ediyorum. Ellerinize sağlık. Peki bu ne böyle çerez gibi?
Bu boğursok.
Borsok mu?
Boğursok evet. Bu hamurdur. Hamurdan yapılıyor. Bunda sadece yumurta var.
Hı hı.
Biraz yoğurt katılır. Mayası var. O kadar.
Fış fış gibi.
Evet evet.
Değil mi?
Yağda pişiyor.
Tatlı mı tuzlu mu?
Tuzlu.
Tuzlu. Peki.
Bunun tatlısını da yapıyorduk. Akşam oldu. Yetişemedik. <laughs> O yüzden ancak o kadar yapabildik.
<laughs> Canım. Ellerine sağlık canım.
Afiyet olsun.
Peki ablam, bunu ne zaman yaparsınız?
Bunu böyle özel misafirlerimiz geldiği günü, düğünlerde, özel günlerde, bayramlarda yapıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Hı. Peki normal günde ne yersiniz abla?
Normal günde böyle normal ekmek yapıyoruz, normal yemek yapıyoruz.
Evde kendiniz mi yapıyorsunuz ekmekleri?
Evet, evet fırında yapıyoruz. Dışarıda köfte yapıyoruz. Ateşte yapıyoruz çoğu zaman.
Ay.
Öyle.
Ama hiç kilo almıyorsunuz. Çok zayıfsınız hepiniz.
Ama bizim yemeklerimizde hep hamur işi ağırlıklıdır. Et ve hamur.
İşte hamur işi ama baksana ne kadar zayıfsın. Bir kalksana ya.
Bilmiyorum yani <laughs> ne kilo almıyoruz.
Bir kalk, bir kalk. Heh, bak bak. Ay canım ipinceciksin ya anneciğim, ne güzel.
Aha,
Bu yediklerin nereye gidiyor? Niye kilo almıyorsun?
bilmiyorum yani yiyemiyoruz işte.
Taktikleri söyle bana.
Takviye yani çok çalışıyoruz, çok yiyoruz galiba ondan mı oluyor bilmiyorum, kilo alamıyoruz.
Bence sen çok yemek yemiyorsun.
Çok, çok yiyorum. Yani bu hep hamurlu şeyler yiyorum.
Sen oturunca mesela bir ekmek yer misin?
Maalesef yemem.
Ya herhalde. <laughs> Bak sen de zayıfsın Necip abla.
Aynı işte biz de yiyoruz böyle.
Bence az yiyorsunuz siz ya.
Diyor gayet normal yiyoruz. Çok çalışıyoruz.
Ben bu köyde hiç kilolu kadın görmedim.
Var var.
Var mı? Azdır, tek tüktür.
Az evet evet çok az.
Geneliniz zayıf.
Evet biraz öyle.
Kalem gibi, manken gibisiniz maşallah. Maşallah ne güzel.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.